Merhaba, iyi günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün Avrupa Kupalarında nasıl başarılı oluruz ve bunun tarihsel kökenlerinden bahsedeceğim. Malumunuz e, Türkiye'nin e, tek takımı Fenerbahçe kaldı. O da dün akşam e, Glasgow Rangers'a evinde mağlup oldu ve son altı turunda e, eğer Fenerbahçe'de elenirse Türkiye'nin herhangi bir takımı kalmayacak. Galatasaray daha evvel playoff turunda elenmişti. Beşiktaş ve Başakşehir de gruplardan çıkamamıştı. Yani ilk yirmi dörtte girememişlerdi. Aslına bakarsanız Türkiye'nin e, ülke puanı açısından çok kötü bir yılı değil. Ortalama, vasat bir yıl. Yani çok ideal bir yıl değil ama çok çok kötü bir yıl da değil. Çünkü gruplarda belli bir puan topladılar dört takım gidince vesaire. Böyle bir yıl geçiriyoruz. Fakat istenilen, arzu edilen e, üst turlar, yarı finaller, finaller elde edilemiyor. Bunun tarihsel nedenini ve bugünkü duruma yansımasından bahsedeceğim. Öncelikle şunu söylemek lazım. Avrupa Kupaları bin dokuz yüz elli dört elli beşten itibaren, yani UEFA bin dokuz yüz elli dörtte kurulmuştur. elli beş yılından itibaren oynanmaya başlanan bir organizasyon ve önce Şampiyon Kulüpler Kupası çıkıyor. Daha sonra Fuar Şehirleri Kupası, sonra UEFA Kupası'na dönecek, sonra Kupa Galipleri Kupası'na dönüşüyor. Sonra Şampiyonlar Ligi formatı başlıyor bin dokuz yüz doksan iki doksan üçten sonra. Ee, UEFA Kupası ile Kupa Galipleri birleşiyor ve en e, Konferans Ligi'nin eklenmesiyle yeniden üç kupaya dönüldü. Fakat burada belli kırılma noktaları var. Bunları izah etmek lazım. Öncelikle bin dokuz yüz elli beş ile bin dokuz yüz doksan arasındaki dönemde her ne kadar Alman, İngiliz, Fransız takımları daha başarılı olsa da So- Sovyetlerin, Yugoslav takımlarının, Roman takımlarının, yani Doğu Avrupa takımlarının, Ukrayna takımlarının, Sovyetlere bağlı tabii o dönemde, başarıları var. Polonya takımlarının başarıları var. Bu nasıl oluyor derseniz, bunun temelinde şu vardı. Sovyetler e, Birliği sporda propagandaya çok önem veren bir ülkeydi. Yani Doğu Bloğu buna çok önem veriyordu. Olimpiyatlardaki başarılara ve sporcu disipline çok önem veriyordu ve zaten doğal yetenek olarak mesela Yugoslavya'dan, Hırvatistan'dan, Sırbistan'dan bayağı futbolcu da çıkabildiği için ayrıca Ukrayna'dan, Rusya'dan e, ya da Romanya'dan ve benzeri buralardaki o disiplin içerisinde yetişen takımlar ve futbolcular başarılı olabiliyorlardı. Yani bunların bir başarı imkanları vardı e, ve daha dengeli bir Batı ile Doğu Avrupa futbol dengesi vardı. Tabii burada önemli olan hususlardan biri şu, o dönemde Avrupa genelinde üç yabancı kuralı vardı. Yani herhangi bir takım üçten fazla yabancı oynatamıyordu. Bunun anlamı şuydu, e, bir İtalyan takımı, yani bir Milan, Juventus, Inter, e, Parma artık neyse, bunlar oynayacaksa aslında en az sekiz kişiyi gene İtalyanlardan seçerek, İngiliz takımı İngilizlerden seçerek, Manchester United, Liverpool, Arsenal vesaire seçerek oynuyorlardı. O dönem kulüplerin oyun tarzı kendi milli takımlarını ve ülkelerini çok net yansıtıyordu. Olayın böyle bir tarafı vardı. Yani e, olayın böyle bir tarafı vardı ve Roman futbolu denilince akla Romanya milli takımının oynadığı futbol ve onun kulüplere yansıması. Yugoslav futbolu dediğinizde Yugoslav futbolu ve ona yansıması, İngiliz futbolu, Alman futbolu, İtalyan futbolu deyince bu yansımaları geliyorlardı ve daha dengeliydi. bin dokuz yüz doksanların başında, yani seksen dokuz doksan iki arasındaki süreçte Doğu Bloğu çökünce e, para bir miktar ön plana çıkmaya başladı. Çünkü Doğu Bloğu sporla uğraşamaz hale geldi. Yani zaten o kriz anında spor ister istemez ikinci plana atılıyor. O kriz anında bu ülkelerin iyi futbolcuları yavaş yavaş başka ülkelere gitmeye başladılar ve yabancı kontenjanları artmaya başladı. Fakat en önemli kırılma bin dokuz yüz doksan beş yılında Bosman kanunlarının çıkmasıyla oluştu. Bosman kuralları bu bir e, Avrupa Adalet Divanı'na başvuruydu. Ondan sonra e, yabancı statüsüyle alakalı. Bir anda o zamanlar Avrupa Birliği on beş ülkeydi. on beş ülkenin futbolcularının kendi arasında e, yabancı kontenjanına takılmaksızın e, hareket etme imkanını sağladı. Ve yabancı sayılmamaya başladı. Yani Hollanda'da oynayan bir İsveçli, e, İsveç'te oynayan bir Danimarkalı, Danimarka'da oynayan bir Yunanlı, Yunanistan'da oynayan bir İtalyan yabancı statüsü durumundan çıktı. Bu kulüplerin transfer havuzlarını çok genişletti. Yani dışarıdan oyuncu almayı çok kolay hale getirdi. Bir de buna Doğu bloğunun yıkılması tam kapital dönemin, yani serbest piyasanın hakim olmasıyla beraber e, Avrupa'da şey ön plana çıktı. E, para, parasal güç ön plana çıktı ve sadece Doğu Avrupa ülkeleri değil, aslında altyapıyla kalkınan Belçika, Hollanda gibi ülkelerin takımları da başarısız olmaya başladı. Yani Ajax eskiden altyapıyla Avrupa'yı süpürebilen bir ülkeydi. doksan iki doksan üçten sonra Ajax'ın, evet sonra bir başarısı var bir dönem ama öyle Avrupa'yı sirküleze etme, birinci takım olma etkisini kaybetti. Anderlecht'in, Bruges'ün vesairenin de böyle. Yani e, Belçika, Hollanda mesela altyapı takımlarıdır bunlar. Onlar da gücünü kaybetti ve iş tamamen e, paraya döndü. Ciddi anlamda paraya döndü ve Avrupa'nın ilk beş ligi, yani Fransa, Almanya, İtalya, İspanya, İngiltere liginin bu beş ligiyle diğer ligler arasındaki e, diferans, fark açılmaya başladı. Hem parasal olarak hem futbolcu doğal olarak futbolcu yeteneği açısından. Çünkü istediği futbolcuya ulaşma imkanı da buldu. Yani Romanya'nın en iyi futbolcusu kimse onu Barcelona'sı, Real Madrid'i getirebiliyordu. Yugoslavya'nın en iyi futbolcuları kimse getirebiliyordu. Şöyle düşünmek lazım. E, Hagi bin dokuz yüz yetmişlerde yaşasa Barcelona'da Real Madrid'de oynamazdı. Ya da Modric'i düşünürseniz Modric bin dokuz yüz yetmişlerde seksenlerde yaşasa muhtemelen Real Madrid'e gidemezdi. Olayın böyle bir tarafı var. Bu futbolcuları almaya başladılar ve makas açıldı. Galatasaray'ın iki bin yılındaki UEFA şampiyonu ve iki bin birdeki Şampiyonlar Ligi çeyrek finali o makasın e, açılmadan evvelki son günlerini temsil ediyor. Çünkü Bosman Kuralları doksan beşte çıktı. Artık beş altı senelik bir süreç vardı. O sürecin sonunda e, art, e, yabancı sayısında büyük patlama olacak. En sonuna yetişti Galatasaray ve hücum futboluyla başarılı olabildi. Yani tabii mutlaka bunda e, o dönemin konjonktürü de vardır. E, Galatasaray'ın iyi yönetilmesi o dönem vesaire ama e, hücum futboluyla başarılı olabildi. Fakat iki bin iki iki bin üçten sonra, iki bin beşten sonra özellikle, yani o Bosman'dan sonraki on sene tamamlandıktan sonra artık iş tamamen liberalleşince, yani oyuncu almak satmak transfer piyasası çok genişleyince, çok rahatlayınca büyük takımların üstünlüğü oldu ve büyük takımlar e, isterse hücum futboluyla e, daha alt liglerin, yani ülke puanı daha düşük olan liglerin, e, buna şey örnek verilebilir, Türkiye Ligi verilebilir, Belçika Ligi verilebilir, Hollanda verilebilir, Portekiz Ligi tam aradadır ama o da verilebilir, e, Rusya Ligi verilebilir, ondan sonra Yunanistan Ligi verilebilir. Bir alt kademe ligler, yani beş ile on beş arasındaki ülkelerin takımlarına karşı ciddi üstünlük sağlamaya başladılar. Ve takım sayısı da arttığı için, yani e, temsil takımları, U E F A'nın o baskı var tabii, yani Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde e, sürekli daha çok takımla katılmak istediği için artık üç takımla dört takımla gitme modası da azaldı e, büyük ülkelerde. Şu anda İngiltere Ligi'nden yedi takım, bazı sene sekiz takımla gidiliyor vesaire. O büyük ülkelerin e, diğer takımların da katılmasıyla beraber diferans daha da açıldı ve e, daha beş ile on beş arasındaki, yani altı ile on beş arasındaki liglerin takımlarının başarılı olma ümidi daha da azaldı. Bunu açık söylemek lazım. Peki nasıl başarılı olur? Yani onun cevabını vermek lazım. Onun cevabı şu: e, Türk takımlarının, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarında ofansif oynamamaları, defansif oynamaları, savunma güvenliğini ön plana çıkarmaları ve geçiş oyunuyla hareket etmeleri lazım. Gerçek bu. Hatta bunu sadece en üst düzey takımlara değil, kendilerine yakın takımlara da. Yani Fenerbahçe Glasgow Rangers'tan daha iyi bir takım ama Fenerbahçe ezici şekilde Glasgow Rangers'tan daha iyi bir takım değil. Daha iyi bir takım. Ama iyi bir günündeki Glasgow Rangers e, Fenerbahçe'yi yenebilir. Galatasaray Alkmaar'dan iyi bir takım fakat iyi bir günündeki Alkmaar Galatasaray'ı yener, yeniyor zaten. Çünkü bu takımlara karşı geçiş oyununu oynaması lazım. Defansif, e, önce defans güvenliğini ön planda tutan, e, hele daha büyük ülkelere, takımlara karşı kesinlikle böyle. Yani hücum oynayarak bu ülkelere karşı başarılı olamazsınız. Gerçek bu. E, binde birdir. Çünkü eninde sonunda onlar geçiş oyunuyla size gol atarlar. Siz hücum oynamaya kalkarsanız. Galatasaray en iyi e, oynadığı Bayern Münih maçında üç tane gol yedi. Çünkü ne kadar hücum oynarsa oynasın e, rakibin iş bitirici oyuncu nitelikleri olduğu için e, gol yedi. İyi oynamasına rağmen. Olayın böyle bir tarafı var. Eğer Avrupa Kupalarında Türk takımları başarılı olmak istiyorsa defansif oynamaları, geçiş oyununu kontrataklı, uzun toplu oyun oynamaları lazım. Fakat burada şöyle bir sorun çıkıyor. Türkiye Ligi'nde Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin ve Beşiktaş'ın sürekli hücum oynaması bekleniyor. Çünkü Anadolu takımları genellikle kapandığı için e, ve taraftarın da beklentisi hücum futbolu olduğu için burada teknik adamlar e, tenakuza düşüyorlar. Yani içeride futbolcuyu sürekli alıştırıyor. E, oğlum hücum oynayın, atağa kalkın, e, pres yapın, e, efendime söyleyeyim topa hakim olun. Hani ofansif oynayın diye şey yaparken, e, telkin verirken aynı şeyin, e, aynı takımın futbolcularına Avrupa Kupalarında defansif oynayın demek çok kolay bir şey değil. Antrenman dizimi içinde çok değil. Çünkü çok vakit yok. E, tam ters bir antrenman dizimini üç günlük sürede, çünkü maçların arasında da süreler azaldı. Haftada iki maç oynanıyor. Dizmek ve ona göre takımı oturtmak çok kolay bir şey değil. Üstelik yıpranma payı da var. O yüzden takımlarımız Avrupa'da da kafası karışık oynuyorlar. Yani ofansif oynamaya çalışıyorlar. Ofansif oynadıklarında gol yiyorlar. Defansif oynamaya çalıştırdıklarında da kendi alıştıkları sistemin dışına çıkıyorlar. Yani Galatasaray'ın A Z Alkmaar maçını izlerseniz, Galatasaray'ın Ajax maçlarını izlerseniz e, defans oynaması gerektiğinde ona alışmadığı için, yani futbol olarak alışmadığı için e, çok ciddi şeylendi, e, sarsıldı takım. Yani hücum oynarsa gol yiyecek, gol yedi. Defans oynamaya da alışkınlığı yok. Bilmiyor yani. Ciddi ciddi bilmiyor. Çünkü takım dizilimi bu şekilde olmadığı için problem yaşadı. E, dünkü Fenerbahçe'nin Glasgowrangers maçında da Fener hücum oynamaya çalıştı. Fakat Fenerbahçe'nin e, dün daha dengeli, daha kontrollü bir hücum yapması lazımdı. Türkiye Ligi'ndeki gibi haydi gidelim üzerine moduna biraz gitti ve e, Glasgow Rangers bunu ağır cezalandırdı. E, ez cümle buradaki en büyük problemlerden biri defans oyununu Avrupa'da oynayabilmesi lazım büyük takımlarımızın. E, Aykut Kocaman'ın başarılı olmasında yarı final oynadı biliyorsunuz. Lucescu'nun başarılı olmasında bunun çok büyük etkisi var.
Dikkat ederseniz son yıllardaki en başarılı Avrupa Kupalarındaki hocalarımız e, genelde defans oyunlarına önem veren e, Lucescu gibi, e, Aykut Kocaman gibi, Şenol Hoca gibi isimler. Yani çok ofansla başarı gelmiyor çünkü büyük Avrupa takımlarını, hatta size denk, hatta sizin bir tık altınızdaki Avrupa takımlarını yenebilmeniz için önce defans güvenliğini sağlamanız lazım. Hepinizi saygı, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.